Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bir versus bir oynuyoruz. Bir nokta serverındayız. Server'ın I P'sini bilmeyenler için ekranda bir yerde gelmiş olması lazım. Siz de oradan yazıp oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına da koya, koyabilirim. Şimdi boş olan yok mu? Boş. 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 Yok mu bu? Yok galiba. Yok. Niye boş yok ya? Niye boş yok? Şuraya da bakalım. Ha, burada var. Tamam. Bir tanesini yiyelim. Benim P V P'imdir ya. Evet. O yüzden eksi yetmiş dokuz puanım var. O yüzden. Çünkü çok ek var. Evet. Ne bilmem ne bilmem ne. Latte. Ne bilmem ne bilmem ne diyor. Ben dur. Sayılmaz hocam, sayılmaz. Fare gitti. Şimdi farenin pili az ya. O yüzden gidebilir ya ben. Arkadaşlar gelebilirse özür dilerim ama gelmez. Gel lan. Sen ki benim tırnağımdaki pislik bile olamazsın. Yok valla o kadar trollüm ki görüyorsunuz. Ok prosuyum ben. Ne? Türkçe konuş, ben Türk'üm. Gel gel. Aha laga bak, yanmadı mı? Oha. Gel gel. Tamam. Vurulmuyor. Aa, öleceğim, fare gitti. Ben vallahi fare gitti, öleceğim. Gel şimdi, gel gel gel. Aldım lan. Almış. Lan bu bir daha gitmesin ha. Dur ben pili ayarlayayım da bir. Ver ver ver. Ama beni alsın hele var ya, ben kendimi yiyeceğim. Gel gel. Sen kimin ağzını alıyorsun? Oha, ok, oklama çok kötü. Her türlü ortadan giriyor. Hepsini alayım atlasam. Ya abi yan bir kere. Ee, ne oldu? Ya G G olunca kendi hiçbir şey diyemiyor. Sen oradan vurursan var ya mis gibi ama vuramam. Şimdi bir şey yazmakla uğraşıyordur ha. Hack der şimdi vallahi hack der. Ok good, it not. Noob sensin. Ben, ben noob olsam seni yakabilir miyim? Mal. Gel gel. Senin gibi nooblar yanıyor mesela. Oha. Lan gel.
Abi çok lag var. Nereden vuruyorsun sen bana ya? Emmo. He, hemen şöyle. Evet. Kendin misin ya? Kaybediyorsun sonra ne diyorsun ya? O kullanmıyor. Demek ki o kullanmayı bilmiyor ya. Gel gel. Bir. Bir. Hop. İki. Hop. İki. Abi yanacaktım orada var ya. Orada yansaydı ben her türlü alacağım diyecektim ama yanmadı. Ama olsun, ben senin şeyini alırım. Gel lan buraya. Gel gel. Gel lan. Sesin az gelebilir, e, fazla konuşmuyorum sen. Ama. Haha. He. Sağ. Sağ. Kaybedenler niye iyi gidiyor hala anlamış değilim ya. Neyse bir kere daha girelim. Çok kolay oldu bu. Ne diyor bunlar ya? İnşallah sesim iyi geliyordur ha. İnşallah. Boş yer var mı? Ay. Hadi be. Sabah sabah video çekmek. Dedim. Boş yok mu hala? Demek ki bu saatte kimse girmiyor oyuna. Benim kazanmam çabuk geliyor. Ben bekleyeyim o zaman. Şurada bir iki, üç dakika. Aa geldi zaten. Güvenci here. Hemen şöyle şu diyelim. Gel. Şöyle. Ne komtin ne? Ne diyor lan bu? Neyse anlamadım da. Neyse ben seni yeneyim de bir güzel yeneyim. Bir saniye arkadaşım. Hadi. Bastır bastır. Bak görüyor musun parkur proyum. Hadi gel. Of en sevmediğim map. Ya susuz susuz map yok mu ya? Ben balık tutacağım hadi. Gel buraya. Ama ok niye gitmiyor? Ben vurulmuyorum bana. Bir, bir mumdur. Gel lan. Okun var mı senin? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Gel gel. Alacak mı tüküreyim ya. Neyse alacağım ben bunu kesin. Oha gidiyoruz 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 vallahi gidiyoruz. Aa gitti. Allah Allah gitti. Aha gitti zaten. Nereden vuruyorsun bana? Bir, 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 bir olduk. Ya var ya dur dur sen dur. Sen dur ben seni yeneceğim. Dur lan dur.
Vaya combo. O sensin işte. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama o sensin. Ben öldüm öldüm tamam öldüm öldüm tamam hadi bay bay, ben oyunu bırakıyorum. Valla oyunu bırakıyorum hadi. Var mısın lütfen? Abi ya. Gel lan hadi. Abi niye söndürdün ben bunu? Lan kılıcımı çekemedim. Dua et kılıç çekemedim var ya, yoksa sen ölmüş. Aldım mı ya? Öf ya. Alamıyorum. İyi oynuyor. Ya bir sus sus tamam anladık iyisin. Profesör, profesyonelsin tamam. Lan oha. Tamam gel abi. Aha, ah, gittim bu sefer. Sen bu sefer gittin abi. Abi ya. Bunu da kaybedilir mi ya? G G. Tabi insan bizim Türkiye'de böyle. Kaybedince hack. Neyse arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Bu video biraz kısa olmuş olabilir ama ee, olsun yani. Bir V S de zaten ne kadar uzun olabilir ki. Ee, başka videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Dur lan ne diyor bu?